Yan.
Uzat vur. Yan da vur.
Restore silmen lazım.
Hemen ilerle vurduktan sonra tepeye doğru koş. Tepeye doğru koş. Güzel, Z vur.
Restore silmen lazım.
Soldan yürü. En soldan yürü.
Bastım onu.
Yürü yürü, en soldan yürü. Kafana 70 vuracaksın. İleri doğru yürü. İleri 70'lerle ucu hazır. Vur.
Gir bakayım.
FR45 at ileriye doğru. Hemen ilerle, devam et devam et.
Bastım onu.
İlerle devam et. Tertemizsin.
Silmen lazım.
İçimde asaslar var.
Silmen lazım.
Net info cana bu arada. Dön Z oyna arkana.
Sil sil sil.
Arkana direkt geri gel.
Sil.
Sağ dipten kal. Oraya 60'larla koşuyorsun. Koş 60.
Bastım pot bas pot bas pot.
Vur. Yan da vur.
Sil. Sil kanka sil.
Yan da vur.
Sil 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 sil.
Çok iyisiniz. Devam et.
Sil.
İşte LR olursam düşmez bu adam. Z vur.
Gerideyim bir tık. LR bana yine.
Ben açacağım. Yürüyün ya bura.
Felotopesi mele geldi.
Dön sola. Tepeye gel hatta direkt. Tepeye gel.
DB'ler söyleyeyim mi?
Aradan vurduk gibi.
Direkt hemen buradan düşüp
Direkt aradan koş. Aradan koş. 70'lerle yürü yürü. Hazır. Sollu aç.
Görmediler.
Bekle hazır. Vur.
960.
60 da vur.
Ne güzel lan küçülme.
Vur vur. Yana kadar vur. Yana kadar vur. Oğlum ne oluyor? Z'den safa gel en sağlı. Meşlerine içimde kal kafamda, evet evet.
Restore sil.
Naus'a vur. Laviyete yaklaş, sağlı Z kes. Özlediğim PK. Şahin Gümüş vurun. En sağ tepeye dönsene bende. Bekle beni gör. Bekle. 20 dur atladım. Koş oraya FR 45 yaklaş. Vur. Ma Price'ını 35 sollu gel. At 35 Price'ını. Koşsana bir 60'larla. Yürü yürü hazır. Price'ı tekle tekle. Durduğu gibi tekle. Bir tane tek at ilerle sonra. Altına 60 sola. Vur. Yan da vur. Yan da vur.
Restore sil.
Bir geri gel. Koş koş direkt yürü. Direkt yürü. 70'lerle hazır.
Bastım sil.
Vur. FR 45 at.
Sil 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 sil. Sil kanka sil. Sil sil sil.
Sonra bana W oynarsın. Geri gelsene bir. İçinde asas var büyük ihtimal.
DB değil ya. Asas vuruyor.
Gürkan'a ben alacağım. Z oyna. Soldan Z vur ben alacağım. Hemen Price'e kay.
Abi asas şu asas. Ananı avradım.
Hemen Price'e kay. Soldan vurarak Price'ına kay.
Körler şu an.
Kafana FR 33 vur. Vur 60 hızlı ama.
Bu kürünü attım da öyle.
Hemen Z Saf İbo'yu alacağım. Z Saf Meşer geliyor. Geri gel. Meşer'e geri gel. Geri gel. Meşer'e FR 33 geri gel hazır.
Bak oynat oynat oynat.
Vur 33.
Restore sil.
Adım at 70 yürü.
Restore sil.
Vur.
Restore sil. Restore sil.
Hemen yan da vur. Ölecek orası.
Bot bas onu aldım. Almadım.
Hemen geri gel. En soldan asaslar gelecek. Çık çık çık. Gitme o gelsin.
70'i bir tık geç at.
Beceremedin değil mi? Yeteneksiz görüyorum ben oraya ayarlayacağım sizi rahat ki.
En sol off gelecek ona.
Klandan adam çıktı.
Yürü yürü oraya 70'lerle hazır. 70. Vur. Hemen ilerle sonra. Koş ileri koş ileri koş. Onun önüne solla 60 uzat. Vur yan da vur. Onunu sikeyim vur vur vur.
Bastım onu sil.
Ananı sikeyim.
İyi yaşadı.
Oğlum düşürüp mü öldük?
Bir tık daha erken
Evet.
Aldık aldık NP'yi aldık.
vurabilirdik de.
Bu arada var ya.
Ne bileyim ben.
Küçülmeye devam et. Küçülün bir daha bir daha küçülün. Bir daha küçülün. Dördü de aldım. En sağ suya koş. En sağ suya koş. Toz bas. 70'lerle gir gir gir. Direkt gir. Direkt gir.
70'lerle yürü sağla hazır. Vur. Koş sonra 60 da vur.
Bastım sil.
Of geri gel.
Ananı amına koyayım.
Ne oldu lan oraya?
Oğlum bilgisayar dondu. 3 alacağım ben.
Delirdi lan
Devam et bir dakika bir dakika devam et devam et. Ortaya yan 60'larla hazır.
Sil. Sil.
İleri staffla staffla Caner darla geliyorum.
Koş koş.
Soldan soldan
Silsene.
Siz devam
Gerideyim gerideyim.
gitsene sen İbo.
edin sağdan. Siz devam edin sağdan. En sola 60 hazır vur. Yan 60 da vursana.
Geri dön
Yan da vur. İlerle sonra. Toz bas koş. Z vur Z vur Z vur. Direkt 70'lerle iç içe bir geri gel. Şurada kal küçül. LR basın. Toz bas bekle.
Restore sil.
Çık 70 hazır.
960.
Durma yürü yürü devam et. Elin potta eli parladığı gibi Z vurarak yürü 70. Durma hazır. Devam et en ileri 70 yürü hazır. Vur. Hemen ilerle son 60'larla. Uzatın artık geride kalmayın. Uzat 60. Köprüye vuracaksın. Sollu taşa doğru uzat. Sağlı hazır. Vur. Çift 60 vur dönecek o ikincide.
Bastım sil.
Ölebilirim ikide.
Kit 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 kit.
Geri gel sonra. Sıkıntı yok siz ölmezsiniz. Ben de böyle zor öldüm.
Aldım ben seni, bırak.
Koşun ileri güzelsiniz.
Pratik al köprüye koş. Koş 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 koş. Koş. 45'lerle en sağ hazır. Yürü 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 yürü. Koş koş. Ama burada darlıyor amına koyayım.
Alkollüyken beni arama bir duble daha içersin.
Evet. Köprü var.
Önüne bekliyorum. 60 bekle bekle.
Köprü iki parti lan. Alo geliyor.
Köprüye dönsenize be. Direkt bekle bekle.
Gel.
Koş 60 uzat. Vur. Yan da vur yan da vur yan da vur yan da vur yan da vur.
Bastım. Sil.
Koş oraya 70'lerle yürü. İntikam alınacak denilmişti abi. Koş. Z vurarak koş. Direkt 70 sağ ileri doğru koş 70 hazır. Vur. Hemen ilerleyin ya. Kilkildir devam et sonra. Oğlum kilkildir diyoruz.
Oha.
Burada <laughs> hemen bir part adam mı geliyor? Absolutlar iyi ki Agartha'ya gelmiş. Elini ayağını öpeyim onların. Harbiden. Server'a böyle şart abi. 30 kişi 40 kişi oynayan ekipler can verir. Bir de jeneratör gelseydi var tadından yenmezdi server'ın he.
Sol cüce mage.
Gel oraya direkt 70 vuracağız gel ya. Hazır.
LR please.
Vur. 60 vur. Baba komutçusu önce vuruyor amına koyayım.
Bastım.
Gel Z'den stop.
Geçtim vur.
Bir yerden tanıdık geliyor ya.
<laughs>
Biri bana bir şey yazıyor ya.
LR LR LR.
Caner.
<laughs>
Bana LR at.
Yürü yürü ben aldım. Bursa'ya gelden büyük fanınızım diyor.
Bu arada o bahsettiğim şey vardı ya, bu adamlar öldü.
Köy kardeşim bizim köy oralar ya. Hoş geldin.
3-4 tane mage sanki oraya geçebilir.
Bir geri gelsene be.
Öldü 4.
İbo en sağ kör atıp bir link atsana. Diğerleri yan atmış uzat. Yürü oraya.
Şuna bas.
Vur yan geri gel sonra. Geri gel geri gel geri gel. İbo yap toz bas ölmeyin ölmeyin. 3 aldım 4 aldım. Direkt oraya 70'lerle koş oraya sollu yaklaş.
DB'ye söyle sil.
Yürü 70. Vur vur 60 da vur. Sağına doğru vur. Yana kadar vur yana kadar vur. En soldan gelsene Safa.
Tekin at.
<laughs>
Teklersin direkt.
Allah'ım Allah'ım gel bana. Şu sağ tepedekine gelsene. Z basıp vuruyoruz hazır. Yaklaş. Spamla direkt yaklaştığı gibi vur şu tepedekine.
Direkt içeri aç 70. Gel gel gel. 4 kule hazır. Vur. 60 da vur.
Bastım sil.
Geri gel.
Sil. Sil.
Arkan salt geliyor. Geri gel. Sağda FR 45 hazır.
Sil.
Vur.
960 sil.
Vur yan.
Tut
Git sil git.
Restore desin.
tut tut onu al. Tut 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 tut.
Restore desin. Sıkıntı yok. Ölmeyeceğim ben. O kit yedim.
DB'liydim ya.
Tamam İbo alıyorum. Üst alıyorum. Sıkıntı yok. Bir daha 4 kule gelebilir mi Caner? Göremiyorum.
Gelmiyor gelmiyor.
Geri gel. <clears throat> Üstüm yandı.
Gelmiyor. Daha gerideler o.
Bir RP'ye geliyorum. Sakin. Toz bas. Küçül bekle. L'ye bas. Price'ı attım.
Küründeyim.
Bekle. 60 var değil mi merkez? 70 de var. Bekle. Atla sağına 70 hazır. Vur. Sonra Z'den saf oyna. Z'den saf oyna. Gel gel saf oyna.
Bastım.
Sıkıntı yok. Saf oyna.
Nereye?
İleri doğru gel gel. 60'larla yaklaş. Sağına hazır. Vur 2 60.
Restore.
Sonra geri gel. Botman'a doğru en soldan gel bende. Gördün Lardok'u vuracağız. Gel gel gel. Soldan soldan.
Bekle çamur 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 bekle.
Bastım
Kit
Seni öne aldım Gürkan.
bir.
yedim, kit yedim.
Tamam Caner'i de aldım.
Öldü.
Sıkıntı yok.
Okey.
Caner'e kür. Tamam koş ileri koş.
Arka kovalıyor.
Arkayı 70'lerle dön. Vur lan. Felek 5 at.
10 yok.
Botman'a kaçan var mı?
Aa, yes.
Keşke gitseymişim ama.
Kaçıyorum ben.
Caner senin yüzünden ölmedi biliyor musun orası? Şey Gürkan.
Kanka çamurluyduk çamurluyduk çamurluyduk.
Fu yap, fu yap. Yapacak bir şey yok. Fu arada kalacağız ama.
Küçül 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 küçül. Aa bekle bekle ben alıyorum küçül.
Nereye?
Yapma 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 Yakup ton atın.
Adamlar size döndü oğlum.
Yapmayın ton atın.
Mal mısın? Çek oraya çek.
Yapmayın şimdi aldım.
Bastım. Beni çektim.
Bak şimdi. Bu hareket bir saniye bir saniye.
Arada kaldım.
Herkes küçülsün FR'sin. Bunlar bizi görüyor zaten sıkıntı yok. Bak şimdi.
Görüntü lazım hadi.
Atlayıp tek 70 atıyoruz. Geri geliyoruz. Bekle price yok. Amına koyayım sizin.
Çek.
Hazır.
Bir dakika dur.
Bekle.
Fullesin.
Bir saniye bekle.
Bekle. Restore sil bir tur.
Bir saniye bekle. Bak boğulu doğru tamam mı? Hazır 70'lerle 2 1 atla vur. 60 da vur.
Bastım. Sil.
Hemen atla hemen atla hemen atla hemen atla.
Sil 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 sil.
Ah
Abi çok ilginç geldi.
Kalk kalk kalk.
Oğlum aslında hızlı da yaptık ama anlamadım.
Evet
Evet evet.
Kanka sağ taraftaki bir parti sadece bizi bekliyordu.
evet çok hızlı oğlum görmüyor musun kaç ya?
Bu bana tekletmeye gelirken vurdurdum Caner. Direkt atlasanız atla geç. Atla geç. Küçülmeyi şu an harcamayın ya devam et.
Sağdan yürüsün.
Anasını aynısını diyecektim bak.
Anasını siktik zaten.
Nurullah hoş geldin eyvallah cano.
Anasını siktik zaten.
Abi altıncıyız.
Body yönü aldım beklersin.
Telepati.
Direkt önüne 60 vur. Yanına vursan ileri doğru. İlerle son.
Sigara yakıyorum.
Devam et yanından sonra ilerle. Z vursana. Hacı dahi. Komutçu arkadaş ismini bilmiyorum. İlk defa yayına girdim ama tebrik ediyorum. Çok güzel komutmuşsun. Parti güzel falan filan. Eyvallah teşekkür.
Lan donluğumuz yanmış Gürkan.
Çek beni çek.
Senin de yanmış olabilir mi?
Yok.
Hadi bana
4 kuleye
Kanka
yapman
Mageler geliyor.
gelecek.
lazım.
Mageler geliyor.
geri gel. En sağ geliyor, geri gelsene.
Mageler gördün mü?
O sollu dara kaç, dara kaç, dara kaç. Oraya döneceksin. Geri gel. Bir tur küçül. Kanka Twitch reklamlarının hiçbirini ben vermiyorum.
Uzak 60'a bayılırız.
Kendisi otomatik veriyor. Oyun oynarken bir de onu mu vereyim? Kalı şimdi.
Aldım İbo'yu.
Chat'e okuyamıyorum zaten. Onu nasıl vereyim ben buna?
8.
Ananı sikim arka kuleye bak, suya bak, suya bak.
Koş koş koş. Suya koş. Solu siktir et. En sağ koş. 70'lerle yürü İbo sen kaç hazır. Yürü ileri, yürü ileri.
Kör attım, kör attım.
Yürü ileri, yürü yürü yürü. Yürü. Hazır.
Bastım onu. Arkada geldi.
Vur ileri.
Çek git git git.
60 da vur. Sıkıntı yok. Vur buraya, ölürsek de ölelim.
Ananı sikeyim be.
Bana biri süper attı amına kodumun.
İbo aldım.
Attım ben sana.
Alfa doğru çevirseniz ekranları yap. Direkt alfa koş 70'lerle yürü hazır. Vur. 60 da vur. Hemen yana kadar vur.
Sol geldi.
Yana kadar vur.
Sağlı koş, sağlı koş.
Sol arka kaçtı.
Sağa yürü, sağa yürü, sağa yürü.
Bastım.
Gittim ben.
Yan 60 attım ben oraya bir tur, belki bir kitlenir.
Açıldık la. Aldım Furkan seni.
Çok iyi
Ben
Beni çeksene bir daha oyna.
TP.
aldım Emo'yu.
Varlı.
Arkaya bir tık 30 atarak geri gelin. Nova dolana kadar yan 60 dön oraya vur. Yan, yan vur geri gel.
Çık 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 çık.
Yan vur geri gel. Ben de bileyim geri gel.
Bastım onu.
Oraya FR 60'larla. Ben seni aldım, bana kürot 60 vuracağız.
Çık be.
Dön oraya 60. Vur. FR 45'lerle koş.
Restoresi restoresi.
Vur vur vur.
Gerideyim.
Vur. Yürü 70.
70 70.
Vur ileri.
Gerideyim ben de.
Niye vurduruyorsun kanka 45? İleri nasıl durdursa vurduracağım.
Sağ meşer vuruyor diye buradan. Kase atmak için kanka.
He okey. Gel ben seni öne aldım, gel ölek. Yaklaşın canın 30 at, yaklaşın
Varlı
Rahile'yi aldı Rahile.
60 vuracağız. Hazır. Hazır 60. Geri gel, geri gel, geri gel.
Gerideyim.
Çok arkadalar ya.
Bastım onu.
Dön oraya 60. Vur. Meşleri çift 60 vur.
10 yok, restore var.
Sonra geri gelin. Bir geri gel, geri gel.
Restoresi.
Dön oraya FR 33 yaklaş.
10 toz aldım.
Vur 33. Vur 70'ini.
Sil. Sil kanka sil. Sil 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 sil.
Geri gel 70'ten sonra.
Sil sil sil. Sil.
Güzelsin. Geri gel.
Sağdan okçu kesiyor ama.
Evet evet, onu ben de gördüm. Geri gel.
8'i aldım ben.
Ya şu Ice var ya.
Kanka şunları direkt yapacak bir şey yok kanka. Ice olacak. Her şeyi vur ya aynen.
Fulledim.
Toz bas gel abi.
Bonus sana vallahi.
Bir küçül dur atla sola direkt FR 45 yaklaş. 70 vur. 60 doğru ileri doğru. Vurma 60 koş. Yan 60 en ileri doğru vuracağız, en ileri. Koş koş koş. Yan 60'larla yürü uzat. Vur yan. Direkt ilerlesene be. İlerle ilerle. FR 45 vur vur 60.
Bastım onu sil.
Restore sil bu arada.
Sil kanka sil önce sil.
Yürü ileri doğru.
Sil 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 sil. Kit yedim ananı avradım.
Bir önden 70'ler de olacak. Ben kitim hazır. İleri 70.
Bot bas bot bas onu alacağım.
Vur. İbo incir attı. Vur 70 ilerle sonra. İlerle ilerle koş.
Çok güzelsin.
Selamun aleyküm.
Abi Ice League'li atmasın.
Caner'le beni al. Caner'le
İçeri doğru 70'lerle koşsanız abi şimdi. Gel oraya sol içeri 70'lerle. Yaklaş. Vur. 60 da vur. 60 da vur. Geri gel sonra.
Hayat.
Kanka 8-10'da attım.
<laughs> Geri gel geri gel bekle.
Verdim arkadan.
Kal orada.
5'e de atsana kanka.
La havle ve la kuvvete illa billah. Yok.
Allahu Ekber.
Sen sus lan ayı.
Atakan Allah utandırmasın kral.
Hadi lan dilini mi yuttun amcık?
Kesene bereket. Çok teşekkürler. Gel oraya bir daha gel.
Hadi ya.
FR45 aç. Adım adım götüm götüm gel. Yaklaş FR45 yürü vur. Ma çık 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 çık. FR45 arkana. Dön Z'den staff atarak da.
Elim düşürdü.
Oğlum Eko'yu bana nereye vurdu bu adam?
Evet.